Futbol Meydanı devam ediyor sevgili seyirciler. Bir son dakika gelişmesini paylaşalım. Üzücü bir gelişme. Trabzonspor'da Covid'de futbolcu sayısı ekranlara da yansıdı. 7'ye yükseldi. Bir oyuncunun da Covid-19'a yakalandığı açıklandı ki hasta hakları gereği isim veremiyoruz tabii.
İlk 11 oyuncularından bir tanesi.
Evet, onu belirtelim.
Alternatifi de az bulunan oyunculardan bir tanesi.
Kalecilerin de hastalığı var Trabzonspor'da.
Evet.
Yedek kaleci, lise son sınıf öğrencisi kaleci forma
Toplam 11 oyuncu oldu. 7 Covid.
7, 11 kişi oldu.
giyecek.
Evet, 11 kişi oldu. 7 Covid, 1 ceza, 3 sakat. Yani 2 Abdülkadir Tronsen sakat. 7 Covid, bir de Nwakaeme cezalı. Şu anda 11 Trabzonspor oyuncusu, 3'ü kaleci olmak üzere oynamıyorlar. Medipol Başakşehir Futbol Kulübü'nde de sakatların bazıları iyileşiyor. O yüzden Cuma akşamı bizi çata çat bir maç bekliyor. Allah Abdullah Hoca'nın yardımcısı olsun.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Son maç öncesi benim endişem şuydu. Henüz Nwakaeme kırmızı kart görmemişti. Hugo'yla Edgar ceza sınırındaydı. Hani bu oyunculardan bir tane cezalı olursa Başakşehir Fenerbahçe maçları ikisi de sıkıntılı diyorduk ki hiç hesapta olmayan işler çıktı ortaya yani.
Evet.
Bu 11 oyuncudan sadece Nwakaeme dönebilecek
Fenerbahçe maçına.
Fenerbahçe maçında. Bir de bir oyuncu, geçen hafta oynamayan bir oyuncunun 10 gün olursa dönme ihtimali var.
Ama Fenerbahçe maçı pazartesi günü bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani Fenerbahçe Trabzonspor maçı.
Tutmaz abi, tutmaz.
Yetmiyor mu yani süre?
Tutmaz. Hele hele bu dünkü 6 gün falan çok zor yani.
Arada bir 9 gün var, 10 gün var.
Onu bilmiyorum. Tabii doktorlar daha iyi bilir.
En azından kaleciler için dönebilme ihtimali olabilir yani.
Bilmiyorum onu artık ne kadar olur ama ilk olan arkadaşımız dönebilir %100.
Sanki evet, evet.
İlk olan arkadaşımız dönebilir. Nwakaeme döner. Fenerbahçe maçı konuşmak lazım.
Evet, ben de kalecilerin dönmeyeceğini dair hesaplar yapılıyor.
Yani tam bilmiyoruz prosedürü, daha doğrusu ne zaman oldular, evet. İlk teşhis, ne zaman karantina başladı, başlıyor.
Trabzonspor Fenerbahçe maçı pazar günü.
Pazar günü. Tamam, arada bir 9 gün falan var.
Tutar mı tutmaz mı ondan emin olamıyoruz.
Pazar saat 19'da.
Şey çekildi ya Mehmet Ayan. Yani normal sporcu prosedürüyle halk prosedürü farklı uygulanıyordu. Bir 4 gün fark vardı. Futbolcular, sporcular bir 4 gün daha fazla kalıyordu evde.
14-10'da ama o.
Onu çektiler. 10 güne çektiler. Pozitif vakaları. O açıdan söylüyorum. Ve önümüzdeki hafta içi testleri değiştirebilir durumu.
Olabilir tabii, dediğin mantıksız değil.
Ama işte kabul ediyorum söylediğinde ben kaleciler özelinde edindiğim bilgi sanki Fenerbahçe maçına da yine Kaan'la çıkacaklar gibi görünüyor. Yani yetişmiyor görünüyor.
Abi yetişirse o da polemik konusu olur. Yok işte şu saat başladı, şu gün açıklandı, testi mesti biliyorsun memlekette onlar da derdi.
Ya
Onlar resmi olarak takip ediliyor zaten.
Osayi transferinde işte Osayi nerede idman çıktı? Anlattık halbuki burada. Yani çocuk Queen's Park Rangers'tan ayrılıp İrlanda'ya geçiyor. 15 gün İrlanda'da. İrlanda'dan Türkiye'ye geldi. O yüzden bunlar olmadı falan. Ama kıyamet kopuyor abi.
Tabii Yedlin'de de oldu ama mesela Cenk direkt İngiltere'den geldiği için fazla kalmak durumundaydı.
Yani tane tane.
Prosedür öyle.
Halbuki burada biz anlatıyoruz çok da detaylı ama burada çomak sokan yönetici sıfatlı insanlar var.
Bak, çomak sokan yönetici sıfatlı insanlar var. Biraz önce Mehmet Ayan'ın sevgili babası üzerinden örnek verdik ya. Hani onun söylemesi başka, bir yöneticinin söylemesi başka. Bildikleri halde kasıtlı olarak
Evet.
Çarpıtıyor.
ortalığı karıştırmak için atıyor ortaya bir şey. Ondan sonra diyor ki niye sinirleniyorsunuz? Ne oluyor?
Valla Mehmetçiğim sen de gazete yaptın. Ergin de yaptı. Ben de gazetede bulunmadım ama yazımızı yazdım. Eğer bundan 15 sene evvel böyle konuları televizyonda konuşup gazeteye dökmüş olsaydık, yani yazmış olsaydık bir okunma ihtimali vardı.
Evet.
Yazılı kalsın diye. Şimdi hiçbir şey okunmadığı için dediklerini gazeteye yazsan hiçbir şey ifade etmeyecek.
Evet.
O çünkü buradan istediğini alabiliyor. Sonra itibar suikastçıları, soytarılarla beraber kim yapıyorsa her kulüpte o itibar suikastçısı soytarılar var. Alıp yapıyorlar yani.
Maalesef.
Biz gelelim yeşil sahaya. Bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Programı açtın Yeşil Saha dışında, şimdi mi aklına geldi Yeşil Saha?
Trabzonspor'un futbolcuları. İkinci bölüme başladık ama günün sıcak gündemiyle başladık. Biz bir diğer sıcak gündem Galatasaray erkenden Antalya'ya gitti. Kampa girdi.
Antalya'da da kar yağıyor.
Evet, orada da <laughs> geçtiğimiz günlerde yağdı. Kadroda Falcao ve Feghouli de var. Ne dersin?
İnşallah Feghouli oynar.
Falcao
İnşallah oynamaz.
Falcao zaten oynamaz.
büyük ümitlerle transfer edilmişti.
Falcao zaten oynamaz. Yani çift forvet çıkmayacağına göre Mustafa Muhammed'i de bu saatten sonra kesemezsin. Mustafa Muhammed transferi olmasa Falcao meselesi Galatasaray yönetimi üzerinden çok çok su götürürdü.
Tabii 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 tabii.
Mustafa Muhammed öyle bir giriş yaptı ki tolere etti yani orayı. Artık Falcao çok sadece aldığı para konuşulur artık.
Bu arada gidiş görüntüleri Fatih Hoca da taraftarı kırmadı, fotoğraf da çektirdi. Pandemi sürecine rağmen Galatasaray taraftarı da havaalanında karşıladı. Hava o kadar kötü değil.
İmza almak unuttuğumuz bir şeydi ya.
Ne güzeldir değil mi?
İmza almak değil mi?
Şimdi kağıt bilet de toplayamıyoruz. İmza da alamıyoruz.
Hoca imza mı dağıtıyor da başka bir etkinlik mi var?
Fotoğraf da
Fotoğraftır herhalde.
Fotoğraf mı?
çektiriyor, imza da veriyor sanırım.
Kağıtlar var.
Var var, imza da veriyor hoca. Güzel görüntüler.
Hoca en başta nasıl kendi yönleniyor bu arada. Yani herhalde oradaki sesi duyuyor falan.
Evet. Bu konularda hoca kırmaz biliyorsun.
Bak.
Böyle karşılandı Galatasaray Antalya'da. Bir kez daha belirtelim. Feghouli ve Falcao da Galatasaray kafilesinde yer alıyor.
Hocanın insani tarafları çok yüksektir ya. O maalesef bazen işte başarı şeyli ama çok yüksek bir adamdır. İnsani tarafları yüksektir.
İşte Falcao.
Tanıma.
İnşallah oynamaz dedin ama
Al senin olsun. Ne yapacağım ben Falcao'yu ya? Ben geldiği zaman da itiraz ettiğim için rahat rahat bugün konuşamam ama aslında gerek yok bugün konuşmaya yani.
iyi
Allah'tan bu çocuk <laughs> şahit.
En vefalı taraftar değil mi?
He?
En vefalı taraftar. Maç kaçırmıyor.
Bir de oynamadığı zaman Galatasaray'a kârı var aslında. Kontratta peşin 5 yazıyor ya. Oynadığı zaman 7'ye kadar yükselebiliyor. Vergisi, maç başı, primi, şunu bunu. Oynamadığı zaman aslında Galatasaray kâra geçiyor yani.
de bir dünya yıldızı kadronuzda ve oynatmıyorsunuz. Bunu mu hesaplıyorsunuz?
Oynamıyor. Oynamadığı zaman ben de bardağın dolu tarafından bakıyorum ama ne güzel kârdayım diyorum.
5-5 mesela bu sene neredeyse 5 civarına gidiyor.
Sen oynatır mısın Cüneyt? Yani şu an elinde Muhammed Mustafa var.
Cüneyt, Aykut İnce, Mustafa onlar yıldızcı oynatırlar abi. Onlar yıldız oynuyor.
Hücum futbolu seviyorlar. Belki 3-4-3 çıkacak.
Sen de Doğu Alman Daum gibisin ya.
3-4-3.
Yıldız sevmiyorsun. Onun için de öyle denirdi ya.
Mustafa Muhammed'e ağzımızı açtık mı?
Mustafa Muhammed yıldız değil ama. Yıldız adayı bence. Yıldız mı? Ben mi yanlış söyledim?
Sosyal medyadaki arkadaşlara söyle burayı paylaşmasınlar.
Yo, paylaşsın, Yıldız adayı çok güzel. Ya çok iyi potansiyelli, keyifli bir adam.
Kesinlikle ben de çok beğendim.
Ama şimdi Falcao kariyeri başka bir şey ama Mustafa Muhammed çok iyi bir giriş yaptı. Umarım devam eder.
Yani senin o yıldız ifadene ben takıldım. Kim mesela yıldız? Mesela toprağı bol olsun Maradona yıldızdı. Falcao da pek farksız değil benim için yani.
Yıldız.
Dı. Yani sönmüş.
Yo, biz yazıyoruz işte iki yıldız Alanyaspor maçı kadrosu diyoruz. Falcao ve Feghouli. Yıldız futbolcudur.
İfade yanlış değil. Fakat o yıldız şu anda orada duruyor. Kapalı. Bu arada Mehmet Emin'ciğim seni tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ben Türkçe meselesine biraz takık vaziyetteyim hepimizin olduğu gibi. Toprağı bol olsun gayrimüslimler için kullanılır. Biz
Ha ben onu geçen gün sosyal medyada da paylaştım. <laughs> Linç yedim bile.
kim linç yapıyor sanmış?
Linç yedim.
Yani bize ait olarak nur içinde yatsın, Allah rahmet eylesin gibi kavramlar varken evet.
<laughs> Güldüm canım, güldüm. Evet, tabii.
Toprağı bol olsun gayrimüslimler için kullanılır. Bu bir dil kültürüdür ama tabii dil kültürü evet. Nerelerde? Kimdi bu yıldız sana göre? Feghouli Yıldız, Falcao Yıldız.
Evet.
Başka?
Hangi takımda istiyorsun?
Her takımdan söyle. Mesut Yıldız, Abubakar Yıldız.
Tabii.
Taylan Yıldız mı mesela?